Merhaba. Sağ olasın, teşekkür ederim. Size de hayırlısı olsun.
Ben içeri çıkamadan siz içeri bastınız abi.
Yani şöyle oturmadan bir fotoğraf alalım masa şöyle.
Nerede?
Şu kupaların önünde alalım şöyle.
Tamam.
Orası daha güzel duruyor.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bir şey yok.
Öyle mi abi? Bir fotoğraf alalım da.
Aynı şey bize de var yani. Aynı. Evet. Denk geldik ancak.
Nasılsınız? İyisiniz değil mi?
İyi hamdolsun. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Şükür şükür vallahi hamdolsun biz de iyiyiz. Süreciniz nasıl gidiyor? Siz biraz daha erken başladınız.
Vallahi biz biraz da erken, biz esasında bayağı erken başladık esasında baktığın zaman da. Tabii çalışmalar, adaylık belli olduktan sonra esasında biraz daha erken başladık.
Sizin adaylık süreciniz de biraz şey geçiyor. Daha yorgun olmanız gerekiyor.
Yok yani şimdi
Ama biraz gençlik de var değil mi?
ya biraz daha gençiz işte, o var. O var. Güzel gidiyor çalışmaları. Yani herhangi bir aksama yok. Sizinki de takip ediyor. Siz de biraz bize göre biraz daha geç açıklandı adaylığınız. Onu biraz daha hızlandırılmış tur yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Zafer abi.
Biz akşam da iki köy, üç köy ancak böyle.
Başkan 10 yıldır çalışıyor zaten ya.
Tamam, siz şey yok diyorsun yani.
Yorulmuştum.
Hayırlısı olsun başkanım.
Öyle öyle.
Hayırlısı olsun Aksar'ımız için.
Sağ olasın. Hepimiz için. Hepimiz için.
Tüm Aksar'ın artık biliyorsun köyleri, kasabaları hepsi mahalle olacak. Aksar biraz daha büyük bir yer olacak. Büyük bir coğrafya olacak. Aksar'da yaşayan 160 bin kişi için hayırlısı olsun. İnşallah güzel bir seçim olur. Aksar'ımızın geleceği konusunda katkı koyar. İnşallah yurdumuzun diğer yerlerinde bazı sıkıntılar var. O sıkıntıları olmadan nezih, güzel, medeni şekilde bir seçim geçiririz. Daha önce Aksar'da bu kültür var. Daha önce ilçe başkanlığı yaptığım dönemde de çalıştık. İşte diğer partilerle beraber çalıştık seçim sürecinde. Herhangi bir sıkıntı olmadan atlattık. İnşallah bu önümüzdeki süreçte de aynı şekilde atlatırız. Çünkü bunlar mesuliyet isteyen işler. Yani işte akşam biz Beyoba'da bir miting yaptık. 400 tane araç, yani onların sevkiyatı, yani ciddi şey, insanın böyle aklı kalıyor. Yani Allah muhafaza, yolda bir şey olsa diyorsun, herhangi bir şekilde Allah şükür sağ salim atlattık. Geldik, kazası biraz atlattık geldik. İnşallah bu süreçte kimsenin burnu kanamadan, kimseye bir sıkıntı olmadan atlatırız.
Ben de hepiniz hoş geldiniz diyorum. İnşallah Akhisar'ımız için iyi olur, hayırlı olur. Çok güzel çalışıyorsunuz. Yani şey anlamda söylüyorum.
Siz de
Teknik anlamda söylemiyorum. Akhisar'a yakışır bir kampanya yürüyor. Bu önemli, hepimiz için çok önemli bu. Sonuçlar değil de süreçleri ben sürekli vurguluyorum. Süreçler çok önemlidir. Sonuçlar sonuçlanır zaten. Onlar süreçlere bağlı olarak sonuçlanan şeylerdir. Çok seviyeli bir kampanya yürütüyorsunuz. Bu konuda bu Akhisar'ın önemli bir kazanımıdır. Siyaset kurumu zaman zaman <clears throat> sıkıntı yaşayan bir kurumdur. Ama siyaset kurumunu güçlendirmek lazım öncelikle. Sonuçlar arkasından gelecektir inşallah. Biz hep beraber siyaset kurumunu temsil eden insanlar olarak bizden sonrakilere öncelikle doğru bir siyasi gelenek bırakabilirsek işlerimiz daha kolay olacaktır. Sonuçta Akhisar halkının bir tercihi olacak. Ve en önemlisi de şudur, herkesin kendini en iyi şekilde ifade edebilmesini sağlamamız lazım. Yani benim sizin kendinizi en iyi ifade edebilmenizi sağlamam lazım. Sizin de benim kendimi en iyi şekilde ifade edebilmemi sağlamam lazım. Bu olduğu sürece Akhisar doğru bir karar verebilir. Yani sizin ya da benim başkan olmamdan çok doğru karar verilmiş olması, süreçlerin doğru yürümüş olması çok önemli bence. Çünkü belediye başkanlığı dediğimiz 5 yılda geçen bir şey ama bırakılan gelenek, siyasi gelenek uzun süreler yaşıyor. Olumlu da olumsuz olan da yaşıyor. Dolayısıyla hakikaten siz ekip olarak sağ olun. Kaliteli bir şey yürütüyorsunuz. Seviyeli bir şekilde gidiyor süreç. İnşallah sonuçta hayırlı olur. Akhisar için iyi olur. Bir de seçim dönemleri önemli dönemler. Biraz siyasetin köpürdüğü dönemler ama fakat yine de insanların kentiyle ilgili, şehriyle ilgili proje ürettiği, öyle bir kampanyanın başladığı dönemler, olumlu tarafına bakmak lazım. Siz olursanız bizim beğendiğimiz projelerimizi alırsınız. Biz olursak sizin beğendiğiniz projeleri alarak bu süreci devam ettiririz. Önemli olan şeydir. Bu işten keyif almak önemlidir. Seçmene de keyif vermek önemlidir. Hakikaten bu süreçler önemli süreçler. Kalıcı yaralar bırakmamak lazım. Asla kişisel anlamda bir kampanya yürütmemek gerekiyor. Kaç tane var adayımız? 5 kişi miyiz şu anda? 6 mı olduk?
İşçi Partisi var herhalde, Demokrat Parti var, Doğru Yol Partisi var.
Her ne kadarsa hepsi Akhisar'ın evladı bunlar.
7 tane zannediyorum, Saadet Partisi var.
Ve hepsi Akhisar'a hizmet etmek için çıkmış insanlardır. Hepsinin birbirine göre üstünlükleri vardır. Ama hepsi bu Akhisar'ın evladıdır. Bir defa onu kabul etmek lazım. Hepsi de bir siyasi parti onları buraya kadar getirdiyse demek ki çok güzel insanlardır bunlar. Allah yollarını açık etsin hepsinin ama sonuç ayrı bir şey.
Amin, amin.
O sonuç başka bir şey.
Amin.
Ben tekrar ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
İnşallah hayırlı olur. Kazasız belasız olur inşallah.
Şimdi biz de Sorularımızı çıkarttık falan. Çıkartıyormuşum şöyle soruları.
Ama 6'dan aşağı kabul etmem diyor.
3 sayfa hazırladım, sorularımızı çıkarttık. Bunları tez elden.
Neyse bunu polemik, bunu basın, bunu espri olsun diye yaptık ya.
Tabii bu işin latifesi espri olsun diye yaptık.
Ha, hakikaten buradan tekrar bir polemik doğmasın bence.
Yok.
Benim tarafımdan öyle.
Bu bizim <laughs> seçmeli.
İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz.
Yani bu bir latife olsun diye söylenmiş bir şey tabii ki. Ortamı biraz daha yumuşatmak, hatta zaten güzel bir ortam var. Daha da
Evet, evet.
boşluk olsun diye söylenmiş bir şey. Şimdi bizim yönetim anlamında bakış açımıza göre bir altın kuralımız var. Bu altın kural gereği biz Allah izin verirse işte seçmenlerimizle destekleriyle 31 Mart'ta bir burada devir teslim olacağına inanıyoruz Allah'ın izniyle. Tabii buna inandığımız için yola çıkmışız. Kendimize güvendiğimiz için yola çıkmışız. Ekibimize, kadromuza, projelerimize, partimize, partilerimize güvendiğimiz için yola çıkmışız. Cumhuriyet Halk Partisi Akhisar'da her seçimde iddialıdır. Her seçimde canlı bir partidir. Bizim şöyle bir altın kuralımız var. Aynı şey Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız için de geçerli. Birincisi sizlerin doğru yaptığınıza inandığımız işlerin devamı konusunda, hatta daha geliştirilmesi konusunda bir tavır içerisinde bulunacağız. Çünkü kurumlar süreklilik gerektiren kurumlardır bunlar. Belediye olsun, diğer kamu kurumları olsun, şahısla, kişiyle sabit kalmaması gereken şeylerdir. Sizin bize göre iyi yaptığınız işlerin devamı olacak. Hatta daha da geliştirilmiş halde yapmayı planlıyoruz. İşte nedir? Akhisarspor şu anda ligdeki konumu itibariyle 2 yıldan beri göstermiş olduğu, hatta ne 2 yıl, 5 yıldan beri göstermiş olduğu üstün performansıyla şu anda bizim göğsümüzü kabartıyor. Yani dört büyüklerin belalısı olmuş bir takım.
Evet.
5. 6. sıralarda çok ciddi bir trend yakalamış. Güzel bir takım, güzel bir kulüp. Bunun daha nasıl geliştirebiliriz? Daha iyi yerlere nasıl getirebiliriz? Demek ki başarı var burada ki ligdeki sıralaması da bunu gösteriyor. Bunun geliştirilmesi konusunda işte bizce hatalı gördüğümüz, yanlış gördüğümüz işlerin düzeltilmesi olacak ikinci kuralımız. Üçüncüsü de yapılmayan işler. Yani eksik kalmış, yapılmayan, boşta olan işlerin de yapılması. Zaten bunlar yapıldığı zaman bize göre başarı da devamında gelecektir. Daha iyi bir Akhisar, daha iyi hizmet alan bir Akhisar ortaya çıkacaktır. Altın kuralımız bu. Yani doğru giden iş devam ettirilecek.
Ondan kimsenin kaygısı, kuşkusu olmasın. Yanlış yapılan, eksik yapılan işler düzeltilecek, daha iyi şekilde yapılması sağlanacak. Yapılmayan işler de yapılacak. Yani eksik görülen işler. Yapılmayan derken artık günümüz bir takip etmek zor. Yani birçok enstrüman, hayatımızda birçok şeyler değişiyor. Birçok ihtiyaçlar insanın hayatında ortaya çıkmaya başlıyor. Yani bundan 10 sene evvel ihtiyaç olmayan bir şey bugün ihtiyaç haline gelmiş oluyor. Onu göstererek söylüyorum bunu. Yapılmayan, eksik kalan işlerin de yapılması konusunda bir kuralımız var. Bunu bütün icraatlarımızda, bütün faaliyetlerimizde yapmayı düşünüyoruz. Yapmayı taahhüt ediyoruz Akhisar halkına. Bakalım hayırlısı, iyi olacağını düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah. Yani sonuçta hepimiz bu şehirde yaşıyoruz. Yani sonuçta buraya belediye başkanı olan kişi hepimizin belediye başkanı olacak. Tabii Akhisar hepimiz biliyoruz. Akhisar çok kadim bir kent. Bunu sürekli söylüyoruz. Akhisar'ın her şehrin farklı bir ruhu var. Bu ruhu anlamak gerekiyor icraatları yaparken. Değiştirmek değil de zenginleştirmek aslında. Yani kötü olan şeyler ama şehrin süzgecinden geçtiği için çok şehirde yaşayan kötü şeyler kalmıyor. Ama zenginleştirilmesi gereken işler kalıyor. Bunları değiştirmek değil de zenginleştirmek önemli. Biraz da derinleştirmek önemli. Bir de belediyecilik artık algısı itibariyle sadece yol, su, kanalizasyondan ibaret bir kavram olmaktan çıktı. Talepler bu yönde de oluşuyor. Biraz önce başkanımın da söylediği gibi artık insanların yaşam şartlarına bağlı olarak, gelişime bağlı olarak da ihtiyaçlar da farklılaşıyor. Tabii belediye kurumunun dinamik bir yapısının olması lazım ki bunlara karşılık verebilsin diye. Hiçbir alanı boş bırakmamak lazım. Hani boş alanlar bırakılırsa bu alanlar farklı şekilde dolduruluyor. Dolayısıyla biz hep birlikte sivil toplum örgütleriyle de birlikte bu boş alanları boş bırakmamak lazım. Buraları bilinçli bir şekilde doldurmamız gerekiyor. İşte Akhisar sanat, kültür hassasiyeti olan bir şehir. Sporla ilgili hassasiyeti olan bir şehir. Tarım bu kentte çok önemli. Turizm önemli bir potansiyel olarak duruyor. Ona ilişkin attığımız adımlar var. Şimdi burada bir propagandaya dönüştürüp şey yapmak istemiyorum ama panoramik olarak Akhisar'la ilgili
Yok, üç aşağı beş yukarı aynı şeyi söylüyorsun. Sen söylüyorsun, biz de gittiğimiz yerlerde üç aşağı beş yukarı aynı şeyleri söylüyoruz. Yani aksi seda gibi geldi. Şimdi o temin ondan gülümsedim.
evet.
Yani biz de diyoruz ki belediyecilik klasik anlamda artık eskisi gibi işte yol, işte kanalizasyon, altyapı, bunlar zaten yapmamız gereken, yapılması gereken asli görevler, en iyi olması gereken görevler.
Yani evet.
Fakat işte bunun yanında şehirde yaşayan insanların her türlü sosyal, kültürel Sportif faaliyetlerinde mutlaka yönlendirici, öncü olması gereken bir kurum. Yani en büyük yerel yönetim kurumu şu anda belediye.
Tabii.
Mutlaka yönlendirme, yardımcı olma, katkı vermesi gerekir bir pozisyona geldi. İşte çağımızın yerel yönetimlere kattığı, yüklediği görev. Yani artık bu görev haline geldi. Kanunda belki kanunlarda da işlenmeye başladı artık. Bu kanunlara da girdi. Mutlaka eskisinden farklı. Yani bir takım görevler yüklüyor, bir takım misyonlar yüklüyor belediyeye.
Yani şöyle bir durum var. Bunu sohbet olsun diye söylüyorum acizane. Sürekli her anlamda sübvanse ettiğiniz bir toplum şeye benziyor biraz. Hani bir şeye bağladığınız belediye kurumu bu şey içerisinde, toplumun bu sosyal yaşam içerisinde bir paydaş gibi kendini bir şeye koymalı. Yani her şeyi organize eden, her şeye karışan bir kavram vardır. En iyi yönetici en az yöneten yöneticidir diyor. Paydaş olmak toplumu daha dinamik tutuyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Mesela Akhisar Belediye Türk Sanat Müziği Korosu var. Türk Sanat Müziği Korosu bize ilk defa geldiklerinde şunu söylemişlerdi. Ya başkanım şunu Akhisar Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu yapalım. Düşündüm, dedim ki ya bunu Türk Sanat Müziği Korosu yapalım ama böyle bir şey olduğu zaman sivil ayak, sivil inisiyatif buradan şey yapıyor biraz. El çekiyor. Dedim ki siz bu organizasyonu sürdürün ama biz şey yapalım, sizi destekleyelim. Maddi manevi ne istiyorsanız destekleyelim ki biz bir paydaş olarak kalalım. Şimdi işte Akhisar Belediye Konservatuvarı, Akhisar Belediyesi tiyatrosu, şusu busu her şeyi böyle hale getirdiğinizde toplum kendi dinamiklerini oluşturamıyor. Yani bir kentte sağlamamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi ritim. Yani kentin bir ritminin olması lazım. Ama bu ritimde de bütün enstrümanların ve bütün sivil toplum örgütlerinin bu kentin o ritmine katkı sağlamaları lazım. O yüzden kamusal alanı çok böyle dominant, çok baskın hale getirmemek gerekiyor. Yani bu benim acizane işte belediye başkanlığı sırasında edindiğim şey, tecrübe. Akhisar da buna çok uygun bir yer. Yani bazı şeyler vardır böyle hipnoz edersiniz, bir el sallarsınız herkes bu tarafa bakar ama Akhisar öyle bir yer değil. Yani Akhisar çok dinamik bir yapısı var. Akhisar siyaseti çok güzel okuyor. Yani pragmatik diyoruz ya, siyasetin bir tarafı da pragmatiktir, faydacıdır. Yani sonuçta hizmet odaklıdır, öyle değil mi? Yani kim hizmet etmeye şeyse Akhisar halkı ona şey yapıyor, tercihini ondan yana kullanıyor. Dolayısıyla kent ritmi, bu ritme bağlı olarak bir coşku oluşturmak lazım. Yani hepimizin, ya bu makamda oluruz olmayız. Ama bu kentin bir coşkusu ve ritminin olması çok önemli. Bu